Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünün konusu aklımızdaki kişi ne yapmak istiyor? Bizimle ilgili amacı ve niyeti nedir diyeceğiz. Şöyle bir enerji güncellemesi gibi bir video olacak. Bunu aynı videoyu, aynı konuyu çekeli biraz zaman geçti açıkçası. Bir kere daha bakmak istedik biz de her zaman yaptığımız gibi. Bakalım enerjiler ne durumda dedik. Peki bugün yine before ve after tarot destelerinde kullanacağım. Yani birkaç kartla çok uzatmayacağım ama geçmişteki niyeti, amacı, durumu nedir? Şu andaki amacı nedir, niyeti nedir? Ve gelecekteki amacı ve niyeti ne olacak anlamında bir açılım aslında düşünüyorum canlarım. Aklınızdaki kişileri niyet edin, kendinizi de niyet edin. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Hadi bakalım, güzel bir açılım olur umarım. Bilgilerimizi akıcı bir şekilde aldığımız bir açılım olur umarım. Hadi bakalım. Şöyle bir enerjilerden başlayacağız normal. Şunu da alacağım. Şurada dursun. Bakalım şu andaki genel durumu nedir bu insanın? Birkaç kartla görmek istiyoruz. Bakın. Bu aralar enerjiler öyle ki canlarım, ne varsa şak burada. Anında. Bu aralar aşırı derecede zaten hep bir nokta atışlarımız vardı ama bu aralar daha bir yükseldiğini hissediyorum. İlk kartla hilekarlık geldi zaten. Şu andaki enerji aşkta, sevgide hilekar bir enerji aklınızdaki kişi adına. Yani seviyordur, sevmiyorum diyordur, sevmiyordur, seviyorum diyordur, demiştir. Varsa ailesiyle bir bilmiyorum belki mutlu bir tablo çiziyor ama bu da doğru olmayabilir. Şimdi bu hilekarlık kartı bende çok baskın geldi ilk kart olarak gelmesiyle beraber. Bu kişiyle bir evliliğiniz, birlikteliğiniz, bir ilişkiniz şu anda varsa ve devam ediyorsa çok doğru bir niyette olmayabilir açıkçası. Yani genel enerji anlamında sanki böyle yalanlar, hileler, tilkiler, kurnazlıklar varmış gibi özellikle aşk ilişkileri anlamında ya da sizinle değil ama başka bir insanla şu an bir ilişkisi, bir evliliği, bir birlikteliği varsa duygusal anlamda onunla alakalı da hilekar bir durumda olabilir. Yani hiç temiz bir enerji gelmedi açıkçası. Devam edelim. Şu andaki genel enerjisi, genel durumu nedir bu kişinin? Aklınızdaki kişinin.
Bu enerjiler karmik bir durumdan dolayı da olabilir diyor burası. Sanki bu insan bak nefes alamıyor. Sanki şu andaki enerjilerinde bir ruhsal, manevi bir problem varmış gibi açıkçası. Bir uyandırma çağrısı var. Ben burayı ne hissettim biliyor musunuz? Yani bu kişi aslında kalben belki de gerçekten sevgi dolu bir insan olabilir. Ama yalancı, hileci, dolandırıcı, şucu, bucu özellikleri daha bir baskın olabilir. Bir şeylerden kaçmak için. Bazıları için sorumluluk olabilir, bazıları için duygular olabilir. Duyguları güçsüzlük olarak algılayabilir. Bunu her zaman söylüyorum. Biz duygularımızı ifade edebilen, bunları yaşayabilen insanlar olarak çok şanslıyız ve çok güçlüyüz. Ama işte bunlar öyle değil açıkçası. O yüzden de sanki ruhen bir sıkışıklık, bir daraltı yaşıyorlarmış gibi hissettim. Aileyle ilgili karmik durumları olabilir ya da aile olmak zorunda değil ama şu anda varsa bir evlilikleri ya da bir ilişkileri bu aklınızdaki kişilerin. Onlarla ilgili bir karmik süreç içerisinde olabilirler şu andaki enerjilerinde, durumlarında. Son kartları alacağım buradan. Amaç, niyet bakımına geçiyoruz. Hadi bakalım. Yani buradan bile biz bayağı bir şey anladık. Gerçekten çok önemli diyorum ya. Genel durumun nedir? Uzaklaşma, kader, kadere doğru gidiyor. Güzel. Ve bağımlılık. Ya inanamıyorum. O kadar güzel geldi ki. Burası diyor ki varsa bir ayrılık ya da ya bu sizin ayrılığınız da olabilir. Bu sizin ayrılığınız da olabilir canlarım. Ayrılığınıza bu kişinin bir yalanı, ihaneti, bir hilesi, bir kurnazlığı, bir tilkiliği de sebep olmuş olabilir. Ya da şu anda hayatında bir başka bir kişiyle bir evliliği, bir ilişkisi, bir bağı, bağlantısı, bak bağlılığı, bağımlılığı, daha doğrusu bağlılık farklı bir şey. Bağımlılığı varsa, karmik bir durumu varsa bununla ilgili bir uzaklaşma enerjisi var. Yani sanki kadersel olarak kendisi için doğru insana gidiyor. Ya şurası, burası, burası o kadar şey geldi ki, anlamlı ve manalı geldi ki. Bakar mısın, kalp tutan erkek ya da kadın bir uyandırma çağrısı ve kader. Yani sanki şuradaki var olan bir ilişki varsa ya da bu aileyle ilgili bir karması, aileyle ilgili bir bağımlılığı, yoğun bir teması, bir bırakamama durumu varsa onun çözülmesiyle ilgili bir durum var. Oradan bir uzaklaşma var. Ve kaderine doğru, gerçek kısmetine doğru sanki gidişi var şu andaki enerjide. Sanki şu an bunları yaşıyor ya, bunların sebebi buymuş gibi. Yani nereden nereye gidiyor diyoruz ya. Sanki bu gibi geldi. Dur bakalım amacını, niyetini de bir görelim de.
Wow, çok güzel geldi. Dedim ya, çok net geliyor. Öyle bir akıyor ki bilgi direkt nokta atışı getiriyor. Peki before'umuz hangisiydi? Şu çiçekliymiş. Bundan başlayacağız. Geçmişteki sizinle ilgili amacı ve niyeti neydi? Ya kartları alalım da öyle açalım. Daha güzel olmaz mı? Geçmiş için 3 kart, şu andaki durum için 3 kart, gelecekle ilgili 3 kart alacağım. Gerekirse, sorumuz gelirse başka bir desteden sorarız, cevabını alırız. Ya da açıklayıcı olmazsa destekleyici kartlar ben sizin için yine alırım. Hiç merak etmeyin canlarım. Bakalım sizinle ilgili geçmişteki, önce amaçtan başlayalım. Evet, önce amaca bakalım, sonra aynı şekilde niyete bakalım. Amacı neydi? Geçmişte sizinle ilgili bu kişinin amacı neydi? Gerekirse daha kart alırız. Doğru tutmuşuz. Şimdi şu andaki enerjiyle şu andaki amaç nedir? Sizinle alakalı bir tane fırladı. Göremedim de heyecanlandım. Neydi o acaba yani? Ne ola ki? Ay ne güzel güneş geldi. Yani böyle kış gelsincileri pek sevmiyorum. <laughs> Çünkü ben güneşi seviyorum, aydınlığı seviyorum. Peki, gelecekteki amacı nedir sizinle alakalı? Onun için de bir 3 kart alıyoruz hemen. Başlıyoruz. Keşke bunlar da böyle çiçekli bir desen olsaydı ya. Uyumlu olurdu. Şunu çekelim de şey olsun. Şöyle hepsi bir arada olsun. Şimdi geçmişten başlayalım. Geçmişteki amacın neydi? Canlarım, geçmişteki amacı... Ay, geçmişteki amacı bize gelmekmiş. <laughs> Şunu köşeye alayım. Ya bu şeyi, masayı monte ederken sanırım ben bir haltlar karıştırmışım. Tam becerememişim. <laughs> Geçmişteki amacı canlarım sevgi, hoşlanma, beğeni, o sevgiyi sunma, o sevgiyi almayla ilgili güzel bir şeyler var açıkçası geçmişteki sizinle ilgili amacında. Bir kupa prensi geldi. Ve diğer tarafta bir para dörtlüsü var. Yani sizden de almak istiyormuş. Yani hem kendisi almak istiyor sevgiyi, ilgiyi, alakayı. Bakın bu cimri kartı öncesi, yani before'unda o paralar artık ilgiler, sevgiler bu kişiye veriliyor, sunuluyor yani, anlatabiliyor muyum? Yani bu sevgiyi sizden de istemiş, bu ilgiyi sizden de istemiş. Somut olarak bunu göstermenizi de istemiş ki göstermişsiniz.
Yani bunu aslında karşılıklı yaşama anlamında pek bir sorunu yokmuş amaç anlamında, güzel geldi. Ben geçmişini bu kadar temiz beklemiyordum açıkçası. Bu before after'la baktığımız ilk şey neydi bilmiyorum konu ama video konusu tam olarak hatırlamıyorum şimdi ama orada o kadar olumsuz, o kadar negatif şeyler gelmişti ki biraz üzülmüştüm açıkçası. Sinir de olduğum bakarken. Korktum da şimdi öyle gelecek diye ama pek öyle görünmüyor açıkçası. Geçmişteki amaç güzel. Amaç ilişkiyi yaşamak canlarım. Amaç karşılıklı bir şey içerisine girmek. Ama burada şu olabilir. Bak burada uyanmamış bir mahkeme kartı var. Başlamamış bir mahkeme. Sadece hazırlığı var burada mahkemenin. Before'u ya bu, öncesi mahkeme kartının. Ama sanırım farkındalığı yokmuş. Bu farkındalık bazıları için şu olabilir. Hani dedik ya, aile ya da evlilik ya da bir ilişkisi varsa bunu size anlatmamış olabilir. Boşanacağım demiştir, boşanmamıştır. Hatta belki öyle bir şey yoktur bile daha o dönemde. Hani geçmişteki amacına baktığımız zaman sanki şey var. Hayatındaki artık o kurtulamadığı neyse, illa bir ilişki olmak zorunda değil. Ailesidir, annesidir, kopmayacak başka türlü bağlarıdır, bağımlılıklarıdır. Sanki bunları sizden ya saklamış ya da sanki çok büyük bir problem değilmiş gibi anlatmış. Yani geçmişteki amaç evet bir sevgi paylaşımı ama yine hilekarlık gibi. Anladınız mı? Yani yine bir kurnaz tilkilik bir enerji var. Az önce dediğim gibi yani hayatında başka biri vardır, söylememiştir. Ayrılıyorum, boşanıyorum demiştir. Öyle bir şey yoktur. Hatta yani atıyorum karşı tarafta da güzel bir ilişkisi devam ediyordur. Yani ona sorsan, üçüncü kişi olan kişiye sorsan yani o da ilişkisi için belki iyi diyecek. O dönemler için geçmiş durumuna bakıyoruz. Ya böyle bir şey var. Anladınız mı? Belki de ilişkiler konusunda şu da olabilir. Yani üçüncü kişi olmak zorunda değil. Aile ya da bağımlılıklar olmak zorunda değil. Ayrılmak, boşanmak olmak zorunda değil. Ama şu da olabilir. Aynı zamanda bu kişiyle ilgili. İlişkiler konusunda belki de toy bir enerjideydi. Yani sevgiyi, aşkı daha anlam olarak, farkındalık olarak belki de bilmiyordu. Yani işte bir ilişki deyip geçiyordu belki de. O kadar derinlik ve anlam kazanmamıştı belki de bu kavramlar onun hayatında. Yani evet ilk zamanlar ben amacıyla ilgili çok negatif bir şey görmedim. Eğer dediğim gibi ayrılıyorum, boşanıyorum ya da hayatımda biri var demediyse, ya işte siz anladınız siz, ben biraz karıştırdım cümleyi ama böyle bir şey demediyse ben çok yoğun bir kurnazlık, tilkilik enerjisi hissetmiyorum amaç anlamında sizinle ilgili geçmişte. Güzel geldi, fena değil. Peki şu andaki durumuna bakalım. Şu andaki amaçları nelerdir? Kupa Prensi krala dönüşmüş. Bu şövalye de olabilir. Tam emin değilim.
Evet. Bak az önce dedik ya hani geçmişte duygu anlamında kendini çok geliştirememiş, toy bir enerjideymiş. Ama şimdi ne istediğini bilen, biraz daha ne istediğini bilen bir enerjide. Kupa kralı. Seviyorum diyor. Aşığım. Yani ben bir şey hissediyorum diyor açıkçası. Bunu net bir şekilde hissedebiliyor, anlayabiliyor. Şükürler olsun yani. Aa, biz bu kişiye bu duruma geçene kadar yani. Birçok iyi biliyorum neler yaşadığınızı tahmin edebiliyorum yani. Biraz daha sanki belki de benciydi. Hep bana ver, hep bana gelsin, sevgi bana gelsin, aşk bana gelsin, ilgi bana gelsin. Yani geçmişte belki de öyleydi. Çok az sunup daha fazla isteyen bir yapıdaydı belki de. Şimdi her şeyin karşılıklı ve eşit olmasını istiyor. Bunu tam olarak belki de yani amaç olarak nasıl yapacağını belki de bilmiyor. Ama eşit olalım. Seninle artık anlaşalım. Yani iki olgun insan olalım. Kadın ve erkek olarak seninle karşı karşıya geldiğimiz zaman. Oturup düzgünce konuşabilelim. Yalanlar olmadan ya da bir şeyler saklanmadan, gizlenmeden, sır olmadan her şeyi büyük bir açıklıkla konuşalım ve anlaşalım. Hala belki de duygularını ifade etmek anlamında bir sorun olabilir. Ama duygularını içsel anlamda kendisinin anlamasıyla ilgili ben sorun görmedim. Yani anlıyor ama belki şu anda anlatamıyor olabilir. Doğru ifade edemiyor olabilir. Amaçları doğrultusunda işte sevgi anlamında, amaç anlamında böyle kendini çok net ifade etmeyebilir ama en azından ne hissettiğini, duygusal anlamda ne istediğini bilen bir yapıya doğru bürünmeye devam ediyor şu andaki enerjide. Bir su içeyim hemen. Hoşuma gitti. Şükürler olsun. Peki gelecekteki amacı ne olabilir? Gelecek için bakalım. Gelecekte bir adalet var canlarım. Çok güzel. Bir zafer artık kazanılıyor. Ve ay kartında, ay çok güzel ya. Yani artık içsel anlamda korkuları, illüzyonları, yanlış anlamaları, hataları, belki yalanları neyse bak bunlara galip gelmesi var. Ya çok güzel. Ben amaç olarak çok beğendim. Amaç adaletin yerini bulması, herkesin hak ettiğini alması, sizin hak ettiğiniz sevgiyi, değeri bak burada vermesi. Görüyor musun süreci? Burada da artık kazanmaya, sizi kazanmaya yönelik bir eylem ve adım planlaması var amaç olarak. Çok beğendim ya maşallah. Gerçekten çok güzel. Burada da korkularıyla yüzleşmesi var. Korkularını aşması var. Bağımlılıklarını aşması var. Artık kendini açık ve net bir şekilde ifade edebilmesi var. Bu ay kartının da şeyi çok güzelmiş. After'ı çok güzelmiş açıkçası. Ben beğendim. Korkularıyla yüzleşmek ve kazanmak, başarmak canlarım çok güzel. Yani belki de siz bunu istediniz bu kişiden. Sen işte atıyorum hayatındaki kişiyi bırakmaktan korkuyorsun. Senin işte şöyle şöyle bağımlılıkların var. Sen bunları bırakmazsın, bırakamazsın. Belki de sen iradesizsin. Biraz iradesizlik de verir ay kartı. Yani belki de böyle dediniz de bu kişi de bunları aşmaya çalışıyor belki de. Güzel. Yani şurada sıfırdan geçmişte mahkeme kartıyla başladık. Ağzı yüzü gözü kapalı bir şekilde buraya kadar geldik. Amaçlar çok güzeldi. Niyetlerle devam edeceğim. Ben burada bir soru bulamadım. Sorun da bulamadım açıkçası canlarım. Çünkü kartlar muhteşem geldi. Şükürler olsun. Şimdi bir forumuz nerede? Bir forumuz burada. Şimdi niyetlere geçelim. Geçmişteki niyet neydi sizinle alakalı? Sizinle ilgili geçmişteki niyeti neydi bu insanın? Ciddi miydi? Günübirlik miydi? Ne olduğunu bilmiyor muydu? Neydi yani? Öğrenmek istiyoruz. Düştü bir tane. Geçmişteki niyetin neydi bizimle alakalı? Düşme. Şu andaki niyeti nedir? Bir türlü gelmek istemedi. Şu andaki niyetin nedir? Ve son olarak gelecekteki niyetin nedir? Ne olacak? Siz de bir dursanız durduğunuz yerde. <laughs> Kartlar bir durun. Tamam, geçmişteki niyetle devam edelim. Ne yapmak istiyormuş geçmişte? Aa, çok güzel. Canlarım aslında geçmişte sizinle ilgili biraz geleceğe yönelik bir niyeti olabilir. Yani bunu bilmiyorum, hissettirdi ya da hissettirmedi bilemem. Anlattı ya da anlatmadı bilemem. Yani kurguladı ya da kurgulamadı bilemem ama birlikte bir şeylere sahip olmak. Bak burada normalde tek el vardır. Bir el bir ele verir. Yani aslında bir hayatı birlikte yaşamak, birbirinize her anlamda Yardımda, destekte bulunmak, birlikte olmak, bir olmak yani. Çok güzel. Maddi, manevi her türlü fedakarlık ve destek. İnanılmaz yani bu ve aklınızdaki kişilerden beklenemeyecek <laughs> durumlar, hamleler inanılmaz. Ve şu da var. Belki de ya böyle bir şey yollar hissediyorum nedense ben. Belki de farklı bir şehre taşınmak, belki birlikte yaşamak, belki birlikte bir iş planlamak, birlikte bir yere taşınmak. Ya bilmiyorum, böyle bir şeyler hissettirdi bana ya bu iki kart. Yani sanki sizi alıp bir yere götürmek istercesine bir hali var geçmiş niyetinde. Ya ben geçmişte gerçekten çok negatif olduğunu göremedim ben bu insanın sizinle ilgili geçmiş amacında ve niyetinde açıkçası. Yani sanki sizi de fazlaca merkezine alan bir durumu olabilir. Ya başlarda herkes iyidir zaten canlarım, biliyorsunuz yani. Zaten başlarda bunlar böyle bu kadar negatifliğini, bu kadar olumsuzluğunu gösterseler biz bunların suratına bakmayız, biliyorlar. <laughs> O yüzden de bu şekilde davranışlar var. Yani sahip olduğu en kıymetli şey olarak da görmüş olabilir, görüyor, görmüş olabilir, görüyor demeyelim, görmüş olabilir. O geçmişi anlatıyor. Dediğim gibi ya sanki böyle bir yerlere siz alıp götürmekle ilgili gündemleri olmuş olabilir geçmişte. Yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir, tatil planları olabilir, birlikte bir arada yaşamak olabilir. Yani aslında çok onun hayatının merkezindeymişsiniz gibi hissettim ben. Geçmiş niyetinde. Çok merkeze koymuş sizi bir dönem geçmişte. Ah ah, yani keşke geçmişte kalmasaydı. Peki şu andaki niyetin nedir? Oo, yıldız kartı. Şu andaki niyeti de canlarım sizinle alakalı. Diyor ki biz severek ayrıldık. Bak ya da ben ayrıldım ya da o ayrıldı, fark etmez. Yani ya sizsiniz ya o, fark etmez ama biz birbirimizi seve seve ayrıldık. Hatırlıyor musunuz? Az önceki amaçlarında, gelecek kartında bir ay kartı gelmişti. Bak ay kartında da görürsün ki çok benzer bir figür var. Burada da belki de bu kişinin korkularından, alışkanlıklarından, bağımlılıklarından, bırakamadığı şeylerden dolayı, aranıza engel olan meselelerden dolayı bir ayrılık var. Yani o yüzden de şu andaki enerjide diyor ki aslında bizim bağlantımız tamamen kopmadı. Yani kalben, zihnen bizim bağlantımız kopmadı. Ve biz birbirimizi zaten severek ayrıldık. Ya da ben severek ayrıldım ya da o severek ayrıldı diye bir düşüncesi var. O yüzden de niyet canlarım Şu andaki niyeti bakın yıldız kartı. Yeniden başlamak, yeniden bir araya gelmek, yeniden bir şans istemek. Kaderimde, kısmetimde olanla bir araya gelmek. Bu enerji zaten şeyde de gelmişti. Ne derler? Genel enerjilerinde de gelmişti böyle bir şey. Yani şu andaki niyet belli. Şu andaki niyet bu aşk ya da bu ilişki aslında kalben bitmedi. Ben onu hala hissediyorum. Ve bir şeylerin tekrar başlamasını istiyorum. Böyle bir niyetteyim. Peki bu niyetle ilgili ben samimiyetini sorgulamak istedim. Bir düşündüm. Ne kadar samimisin bu niyetinde? Ne kadar samimisin bu söylediklerinde? Yani işte severek ayrıldık ama o bağlantının ben kopmadığını biliyorum, hissediyorum. Yeniden bir şans istiyorum derken ne kadar samimisin? Ya da samimi misin? Yoksa tilkilik mi çalıştırıyorsun? Bak hilekar çıkmıştı ya gelen ilk enerjilerde. Yani bu mudur? Yoksa geçmişteki gibi işte şurada anlattığım gibi olabilecek miyiz? Nedir? Bunu merak ediyorum ben. Buradan birkaç kart. Artık bize cevap alana kadar. Ya aslında başka kart almasam mı canlarım? Ya eril ya da dişilsiniz, kadın ya da erkeksiniz fark etmez ama sizi verdi. Dur bakalım alalım birkaç tane daha. Bir tane daha istiyorum. Evet. Şöyle de göstereyim kartları. Canlarım sizi verdi yine. Yani samimi misin dediğim zaman sizi verdi ve dedi ki balıklar benim kısmetim o. Yani kaderim, kısmetim o diyor sizin için açıkçası. Ve benim risk almam lazım. Yani risk almak ne demektir? Büyük hamleler yapmak. Ya da bu büyük hamleleri yaparken bu alacağı risk şudur. Yani ben yapabileceğim neyse, elimden gelen neyse ben onu yapayım da kabul etmezse o da onun derdi sorunu gibi bir düşüncesi var sanki. Yani ben elimden gelen her şeyi yapacağım gibi hissettirdi bana burada risk alma durumu. Ve bununla ilgili de bakın araştırmalar yapıyor. Yani işte ne yapabilirim, ne söyleyebilirim, nasıl geri döndürebilirim ya da şu an içinden çıkılmaz durumlar varsa dediğim gibi bir evlilik, bir ilişki, bir bağımlılık, bir aile meselesi varsa ben bunları nasıl düzeltebilirim, nasıl halledebilirimin araştırmasını, planlamasını yapan bir aklınızdaki kişi var. Ve çocuk kartı geldi canlarım. Bu da yeni başlangıçları simgeler biliyorsunuz. Yeniden başlamak, tazelenmek, temizlenmek, arınmak. O yüzden ben bilmiyorum, gelen kartlara göre samimi buldum açıkçası. Hani aklınızdaki kişi gerçekten böyle midir hepinizin bilmiyorum. Ama gelen kartlar bu söyleminde dürüst olduğunu ya da en azından samimi olduğunu söylüyor. Peki devam edelim. Gelecekteki Ya çok güzel geldi. Bu destede bu kartı ilk defa gördüm. Gelecekteki niyeti de canlarım bakın şu andakiyle aynı büyücü kartı çıktı. Gelecek içinde. Yani gelecekte de diyor ki ben bu bağlantının, bu aramızdaki şeyin kesinlikle kopmasına izin vermeyeceğim. Yükselteceğim ve yücelteceğim. Sonsuza kadar. Çok güzel. Ve bir kupa ikilisi. Canlarım. Gelecekteki niyete bakın. Çok güzel geldi ya. <laughs> Elim titriyor şu an. Muhteşem kupa ikilisi, yani gerçekten barışmak istiyor. Varsa arada yılandır, çıyandır, artık ne diyoruz, farelerdir, kara kedilerdir. Onların aradan çıkması. Yani bu sorun problem de olabilir. İlla üçüncü kişi, durum, olay aranıza giren neyse artık canlarım. Bu kişinin hayatı olabilir. Alışkanlıkları, bağımlılıkları, ailesi, hep söyledim yani açılım boyunca biliyorsunuz. İşte ya zaten burada da bakın sizin yardımınız ve desteğiniz var aklınızdaki kişiye. Sorunlarıyla ilgili. Bak görüyor musun? Ya çok güzel. Ya hep şöyle bir şey vardı ya. Hep böyle aklınızdaki kişi hayatındaki işte karmaşıklıkları düzeltip öyle gelmek istiyordu ya. Sanki ben bu açılımda daha çok şunu fark ettim. Ben onunla olayım da, yani o benim yanımda olsun da, o bana destek olsun da, bak böyle bana böyle sarılsın da ben öyle aşayım sorunları. Yani sizin dışınızda meseleler varsa özellikle. Sanki ben öyle hissettim. Yani gelecekteki niyet barışma canlarım. Bu bağlantının, aranızdaki iletişimin, aranızdaki sevginin, aşkın devam etmesi. Şaşırtıcı derecede çok güzel geldi kartlar bugün. Gerçekten maşallah diyelim. Başka kart hiçbir şey almak istemiyorum. Sonuç buydu canlarım. Yani güvenebilir miyiz diye ben bir şüphe ettim açıkçası ama gayet güzel geldi. Şükürler olsun. Ne zaman derseniz, ne zaman olur bunlar derseniz birli ya da ikili zamanlar önemli olabilir. Bir gün, bir hafta, bir ay içerisinde olabilir. 2 gün, 2 hafta, 2 ay içerisinde olabilir. Özellikle retro döneminin böyle gölge sanırım dönemlerini yaşıyoruz şu anda. Tam olarak ayın kaçındaydı hatırlamıyorum ama bu ay içerisinde birkaç gün içinde bir Merkür Retrosu da zaten başlayacak. Onunla ilgili de belki video çekebiliriz isterseniz. Hani kim geliyor, ne oluyor, güvenelim mi gibisinden. Yani o dönemlere denk gelebilir bu kişinin gelişi canlarım. Ama retroyla geliyor diye de Herkes negatif olmak zorunda değil. Bir değerlendirin. Yani hepsi buradaki kadar pozitif de olmayabilir ama her zaman anlatılan kadar negatif de olmayabilir. Onun kararını hepiniz ayrı ayrı vereceksiniz. Hepinizin farklı farklı aklınızdaki kişiler var. Hepinizin farklı kişilikleri, karakterleri var. Bazısı tamamen red durumundadır. Reddeder, istemez. Bazısı biraz daha yumuşak başlıdır. Olabilir der. Bir bakayım, bir konuşayım, bir ne anlatıyor bakayım der. Yani o yüzden burası tamamen size bırakmış durumda. Amacı ve niyeti bu şekildeydi. Ne yapmak istediği bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.